Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size ders kitabınızdaki sıra sizde bölümlerini çözeceğim. Hemen ilk bölümle başlayalım. Aşağıdaki üslü ifadeleri kuvvetleri pozitif tam sayı olacak şekilde yazınız. Bizden istenilen kuvvetlerin pozitif olması. Şimdi arkadaşlar A'ya bakacak olursak şu an kuvvet negatif. Bize diyor ki kuvvet işaret değiştirsin, pozitif olsun. Şunu unutmuyorsunuz. Eğer ki kuvvet işaret değiştiriyorsa pay ve payda da yer değiştirecek arkadaşlar. Şu an bu sayı 5 bölü 1'dir. Biliyorsunuz paydasında gizli 1 var. Kuvvet değişeceği için pay ve payda yer değişecek. O zaman ne olacak? 1 bölü 5 olacak. Kuvvetim de eksi 4'tü. Artık artı 4 olacak. B'ye geçelim. Kuvvetimiz eksi 3. Bizden bunu artı 3 yapmamızı istiyorsa benzer şekilde pay ve paydayı yer değiştirmemiz lazım. Bakın şu an bunun paydasında 1 vardır. Eksi 5 bölü 1 değil de artık ne olacak? Yer değiştirirsek eksi 1 bölü 5 olacak. Kuvvetimiz de ne oldu arkadaşlar? Artı 3 oldu. Bu arada parantez koymuyoruz. Şunu sileyim. Çünkü parantez bildiğiniz gibi işaretleri etki edebilir. Bize nasıl verdiyse o şekilde almamız lazım. C'ye geçelim. Bakın kuvvet eksi 2. Bunu artı 2 yapmamız lazım. Pay ve paydayı yer değiştireceğiz. Hemen parantezimi koydum. Burada soru parantezli olduğu için 1 bölü 7 yerine 7 bölü 1 yazacağım. İsteyenler şu paydadaki 1'i koymasa da olur. Kuvvet ne oldu? Eksi 2 idi. Şimdi artı 2 oldu. D'ye geçelim. Kuvvetim eksi 4. Bunu artı 4'e çevireceğim. Tabii ki de pay ve paydam yer değiştirecek arkadaşlar. Eksi 2 bölü 3'tü ama artık eksi 3 bölü 2 oldu. Çünkü kuvvetim işaret değiştirdi. İlk sıra sizdeyi bitirdik. Şimdi ikinci sıra sizdeye geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını üslü ifade olarak yazınız. Önemli arkadaşlar çünkü üslü ifade olarak bırakacağız sonuçları. Bazen denk geliyor öğrencilerde. 5 üzeri 4'ün ne olduğunu bulmaya çalışıyor. 5 üzeri 5'in ne olduğunu bulmaya çalışıyor vesaire. Çok uzun işlemler yapıyor. Biz direkt kurallardan yola çıkarak işlem yapacağız. Arkadaşlar bakın. Üslü ifadelerle çarpma yapıyorsak ya tabanların aynı olması lazım ya da kuvvetlerin aynı olması lazım. Önce tabanları aynı olana bakalım. İkisinin de tabanında 5 var. O yüzden aynı olanı direkt yazıyoruz. Kuvvetleri ne yapacağız? Kuvvetler toplanır arkadaşlar. Eksi 4 artı 5 daha artı 1. Birincinin cevabını bulduk. Başka tabanlar aynı olan var mı? Bakın burada var.
Aynı olan tabanı direkt yazıyoruz. Kuvvetler ne yapılıyor? Kuvvetler toplanıyor. Eksi 3, eksi 7 daha, eksi 10. Tabanlar aynıysa bu şekilde. Aynı olan tabanı yaz, kuvvetleri topla. Eğer kuvvetler aynıysa bu sefer de aynı olan kuvveti yazacağız. Bakın bu çok önemli bir ipucu. Aynı olan direkt yazılır arkadaşlar. C'ye bakıyorum. Aynı olan kuvvetler bakın burada. Direkt o zaman kuvvetim aynı olacak. 7. Tabanlar ne yapılacak? Tabanları çarpıyoruz arkadaşlar. Bunun farkı bu. Eksi 3'te 2'yi çarptığım zaman eksi 6 olacak. Eksi 6 üzeri 7'ymiş. Benzer şekilde Ç'ye bakalım. Kuvvetler aynı. O zaman aynı olan kuvveti yazıyorum. Peki tabanlar ne olacak? Tabanlar çarpılacak arkadaşlar. 10 kere 5 50 olacak. Unutmayın, tabanlar aynıysa farklı işlemler yapıyoruz. Kuvvetler aynıysa farklı işler yapıyoruz. Bu ikisini birbirine karıştırmayın. Şimdi geçelim diğer sıra sizde bölümüne. Yukarıdaki kartların üzerine üslü ifadeler ve bu üslü ifadelerin sol üst köşelerine de harfler yazılmıştır. Bu üslü ifadelerden sonucu pozitif olanların üzerinde yer alan harfler oklar takip edilerek alt kısımda verilen kutulara soldan sağa doğru yazılacaktır. Buna göre oluşacak kelimeyi bulunuz demiş. Arkadaşlar pozitif olanları bulacağız. Bakın şurada söylemiş. Sonra da alttaki kutucuklara yazacağız. Hemen işaretlere bakalım. Negatif bir sayı tek kuvveti negatif arkadaşlar. Bu gitti. Şöyle çarpıyı koyayım ki kafamı karıştırmasın. Bizden pozitif olanlar istiyor. Negatif sayının tek kuvveti negatif arkadaşlar. Şimdi negatif bir sayı görüyorum. Bakın burada çift olan kuvveti var. Pozitif. Yani bunu yazacağız. Ş'ye bakalım. Negatif bir sayı tek kuvveti negatif arkadaşlar. E'ye bakalım. Pozitif bir sayı var. Hiçbir şeye bakmanıza gerek yok. Pozitif sayılar her türlü cevaben de pozitif olacaktır. R'ye bakalım. Negatif sayı sıfırda çift bir sayı olduğu için çift kuvveti pozitif. Bu da olur. G'ye bakıyorum. Negatif bir taban var. Tek kuvveti negatif. H'ye bakıyorum. Negatif bir taban var. Çift kuvveti pozitif. T'ye bakıyorum. Negatif bir sayı çift kuvveti pozitif. Ü'ye bakıyorum. Bakın negatif sayının çift kuvveti fakat burası önemli. Burada arkadaşlar bakın parantezi hepsini kapsayacak şekilde koymuş. Buna yalancı parantez diyoruz. Bu parantezi direkt silebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle olsaydı pozitif olurdu. Ama parantez ikisini birden kapsayacak şekilde olursa bunun bir önemi yok. Bu direkt taban negatif olduğu için sonuçta negatif olacak. E'ye bakalım. Taban pozitif. O yüzden direkt pozitif. R'ye bakalım. Parantez yok. Parantez yoksa şöyledir arkadaşlar. 8 üzeri 2 64. Bu eksiği de başına koyarsın. Parantez o yüzden önemli. Onlara dikkat ediyoruz. Bu da negatif.
M'ye bakalım. Negatif sayının çift kuvveti pozitif. Ö'ye bakalım. Negatif sayının tek kuvveti negatif. A'ya bakalım. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitif. Şimdi ok yönünde yerleştireceğiz. İlk harfimiz M. Hemen yazıyorum. Sonra E yazdım. Sonra R yazıyoruz. Sonra H yazıyoruz. Buradan oktan devam edeceğim. Yani böyle gideceğiz arkadaşlar. Sonra A, sonra M, sonra E, en sonda T olacak. E ve T. Şimdi geçelim diğer sıra sizde bölümüne. Aşağıdaki eşitliklerde değişkenlerin yerine yazılması gereken tam sayıları bulunuz demiş. Hemen yapalım arkadaşlar. 3 üzeri kaç 81 olur dediği zaman 3 üzeri 4 81. Benden size tavsiye 2'nin kuvvetlerini 3'ün kuvvetlerini şöyle bir ezberleyin. Soruları çözerken çok işinize yarayacak. Şimdi burada 2 tabanı var. Burada 32 tabanı var. Tabanları eşitleyeceğiz. 32 dediğim sayı 2 üzeri 5'tir. Bir de üzerine d koyduğum zaman 5 ile d'yi çarptığım zaman bakın burası 2 üzeri 5 d yapar. Şimdi arkadaşlar tabanlar 2, kuvvetler bir yerde eksi 15 var. Bir yerde 5d var. 5d eksi 15 ise d dediğim sayı eksi 3 olacak. D'yi de bulmuş olduk. Geçelim C'ye. Bakın 2 üzeri b. Şuna baktığım zaman 1 bölü şu 64 2 üzeri 6'dır. Şimdi B'yi direkt 6 diyemiyorum. Çünkü bu 1 bölü şeklinde yazılmış. Yani pay ve payda yer değiştirmiş. O yüzden ne yapıyorduk? Biz de işaretini değiştiriyorduk. B dediğim sayı buradan eksi 6 oluyor. C'ye geçelim. 125 dediğim sayı 5 üzeri 3'tür. Kuvvetin kuvveti alırken çarpılır. 3 kere 6 18. 5 üzeri 18 eşittir 5 üzeri C olacaktır. O yüzden de C dediğim 18 olacak. D'ye bakalım. 36 dediğim sayı 6 üzeri 2'dir. Bir de kuvvetinde 2e var. Kuvvetin kuvveti alırken bunlar çarpılır. 6 üzeri 2 ile 2e'yi çarptım. 4e. Yani arkadaşlar 6 üzeri 4 eşittir 6 üzeri 4 e olması lazım. Tabanlar aynı. Kuvvetler de aynı olacak. 4 4e'ye nasıl eşit olur? Arkadaşlar şu arada çarpma olduğunu unutmayın. E yerine 1 yazarsam eşit olur. Şimdi geçelim E'ye. Bakın biri 4, biri 8. Bunların hepsini iki tabanında yazabilirsiniz. 4 yerine 2 üzeri 2 yazsam kuvvetinde de 6 var. Eşittir. 8 yerine de 2 üzeri 3 yazıyorum. Kuvvetinde de k var. Kuvvetin kuvveti alınırken çarpılır. 6 ile 2'yi çarptık 12. 2 üzeri 12 eşittir. 3 ile k'yi çarptık 3k. 2 üzeri 3k. Bakın tabanlar aynıysa kuvvetlerin de aynı olması lazım. 12 eşittir 3k ise k eşittir 12 bölü 3'ten 4 olacak. Geçelim F'ye. Hemen 27'yi arkadaşlar 3 tabanında yazmanız lazım.
1 bölü 3 üzeri. Şimdi bu 3 üzeri 3'tür. 3 ile f'yi çarptığımızı düşünelim. 3f yapar. Şöyle yapalım arkadaşlar daha iyi anlayın diye. Bunu 1 bölüden kurtaralım. Yani pay ve payda yer değiştirelim. Ne olur o zaman? 3 üzeri eksi 3f olur. Bakın 3 üzeri eksi 9, 3 üzeri eksi 3f'ye eşit olacak. Bu durumda tabanlar aynı. O zaman kuvvetlerin de aynı olması lazım. Eksi 9 eşittir eksi 3f ise iki tarafı da eksi 3'e bölelim. Şunlar gitti, f kaldı. Eksi 9'u eksi 3'e bölersek de artı 3 olur. Yani f 3'müş. G'ye bakalım. İkisini de iki tabanında yazabiliyoruz. 64 dediğimiz 2 üzeri 6'dır. Bir de kuvvetinde eksi 3 var. Çarptığımız zaman 2 üzeri eksi 18 olur. Diğer kısımda 2 üzeri 3m idi. Şimdi eksi 18 3m'ye eşitse m buradan arkadaşlar ne gelmesi lazım? Eksi 6 gelmesi lazım ki 3 ile eksi 6'yı çarpınca eksi 18 yapsın. Şimdi geçelim diğer sıra sizde bölümüne. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz demiş. Hemen A'ya bakıyoruz. Sayılar rahatlıkla sonucunu bulabileceğim sayılar olduğu için hemen sonuç bulmayı düşüneceğiz. Negatif sayının tek kuvveti negatiftir. 3 üzeri 3 27'dir. Eksi. Şimdi bakın burada bir yalancı parantez var. Biraz önce de söylemiştim. Bu parantezin işarete en ufak bir etkisi olmayacak. 5 üzeri 2 25. Başına da eksiği koydum. Artı 125 üzeri 1 125. Şöyle yapalım. 2 eksi yan yana geldiği için şunları artı yapsın. Eksi 27 artı 25 topladığımız zaman eksi 2 yapar. Eksi 2'nin üzerine artı 125 koyduğumuz zaman da artı 123 doğru cevabını elde ederim. Geçelim B'ye. 24 çarpı eksi 2 üzeri eksi 2. Bu önemli arkadaşlar. Eksi 2 üzeri eksi 2 dediğim ifade, bakın kuvveti negatif olduğu için pay ve paydayı yer değiştirecek. 1 bölü eksi 2 olacak ve kuvvetim de eksi 2 idi, artı 2 olacak. 1 bölü eksi 2 üzeri 2. Negatif sayının çift kuvveti olduğu için artı 1 bölü 2'nin ikinci kuvveti 1 bölü 4. Yani şurası 1 bölü 4 olacak. Devam edelim. Artı 3 çarpı eksi 1'in 8. kuvveti de ne yapacak arkadaşlar? Pozitif olacak. Yani artı 1 olacak. Çarpmaları yapalım. Önce 24 ile 1 bölü 4'ü çarpacağız. Nerede çarpalım? Bakın sağ tarafta yapalım. 24 çarpı 1 bölü 4. Sadeleştirdiğimizi düşünelim arkadaşlar. Sonucu 6. Sol taraf 6 çıktı. Artı 3 ile 1'i çarptığım zaman burası da 3. 6, 3 daha topladığımız zaman cevap 9 çıkıyor.
Geçelim C'ye. Birinci ifademde kuvvetin kuvveti alınırken çarpılır. Eksi 2 üzeri 8 olur. Artı. İkinci kısımda bakın bir bölme işlemi var. Önce işaret bulalım. Şu sağ taraftaki ifadenin işareti bakın burada yine bir yalancı parantez var. Bunun işareti eksi. Buradaki ifadede negatif sayının çift kuvveti olduğu için artı. Eksiyi artıya böldüğümüz zaman bir kere cevabımız eksi çıkacak. Bunu bir cebe alın. Ondan sonra işlem yapın. Ne kaldı işlem olarak? 2 üzeri 3 bölü 2 üzeri 2 kaldı. Tabanları aynı. Aynı olan tabanı yazdım. Kuvvetleri çıkarıyoruz. 3'ten 2 çıktı. 1. Şimdi yapalım arkadaşlar. Negatif sayının çift kuvveti pozitif. 2 üzeri 8. 256. Eksi 2 üzeri 1. Eksi 2. Artı 256. Eksi 2 de ne yapacaktır? Artı 254 yapacaktır. Geçelim Ç'ye. 5 üzeri 5, 5 üzeri 5, 5 üzeri 5, 5 üzeri 5, 5 üzeri 5 toplanmış. Kaç tane 5 üzeri 5 var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 5 üzeri 5'i 5 üzeri 3'e böleceğiz. Şöyle yapalım. Şurada kuvvet 1'dir. Bir tane 5 burada var. 5 tane de burada var. Ne yapacak burası? 5 üzeri 6 yapacak. Bölü 5 üzeri 3'e bakacağız. Tabanlar aynı olduğu için aynı olan tabanı yazıyorum. Kuvvetleri bölme işleminde çıkarıyoruz. 6'dan 3 çıktı. 3. Doğru cevap 5 üzeri 3'müş. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın 35, 38 ve 41. sayfasında bulunan sıra sizde bölümündeki soruları çözdüm. Bu sorularda genel olarak üslü ifadeler ile ilgili sorulardı. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğiniz bilgiler iyice pekişmiştir. Bu ve benzeri soruları çözerken daha rahat çözersiniz. Takıldığınız, yapamadığınız kısımlar varsa Instagram adresini açıklamalara bırakacağım. Oradan mesaj atabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar sorularınızı çözmeye çalışırım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.